Bu videomuzda arkadaşlar in vitro bitkileri inceledik. Bu videomuzu sonuna kadar izleyen, like atan, yorum yapan arkadaşların arasından üç kişiye ikişer kavanoz in vitro bitki vereceğiz arkadaşlar. Ee, lütfen videomuzu sonuna kadar izleyelim, like atalım ve yorum yapalım. Merhaba dostlar, Bitkiciden herkese selamlar. Uzun zaman oldu video yüklemeyeli ama önce koronayı atlattık. Çok şükür şu anda iyiyim. Daha sonra da ithalatla uğraştık derken biraz vakit geçmiş. Bu yüzden kusura bakmayın. Ee, te- yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzda in vitro bitkileri inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Neymiş bu in vitro bitkiler? Hadi gelin bakalım. Şimdi arkadaşlar, in vitro bitki demek yani doku kültüründe üretilmiş bitkiler demektir. Arkadaşlar doku kültürü steril ortamlarda, yani laboratuvarlarda e, hücre veya organlardan, dokulardan yeni bir bitki üretmedir. Yani bir nevi klonlamadır arkadaşlar. Bu bitkiler laboratuvarda, steril ortamda, altta besi jeli var arkadaşlar. Şu gördüğünüz beyaz kısım bunun besi jelidir. Steril bir ortamda küçük küçük dikiliyor. Bunda üç dikim var. Küçük küçük dikiliyor ve e, içerisinde büyümeye bırakılıyor. E, ben deneme amaçlı şöyle birkaç tanesini satmadım. Bakın altta besi jeli kalmamış ve artık kapağa kadar çıkmış. Gördüğünüz gibi bu Monte Carlo bitkisi. iki aydır kutunun içinde hiçbir sıkıntısı yok ama artık çıkması lazım çünkü besi jeli kalmamış. Bakın bunda besi jeli var. Gördüğünüz gibi bu bir ay oldu geleli. Ee, ama kapağa kadar uzamış. Peki neden in vitro? Arkadaşlar in vitro bitkiler laboratuvarda üretildiği için sterildir arkadaşlar. İçerisinde herhangi bir salyangoz ve diğer istenmeyen canlılar yoktur. Bakteriler, mantarlar, hastalık yoktur arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Bir bitki alıyorsunuz, yeni bir tank kuruyorsunuz. Hevesle tankınıza e, bilmediğiniz birisinden bitkileri alıyorsunuz. Onun tankındaki, onun tankındaki yosunlar sizin bitkilerinize bulaşıyor ve tüm emekleriniz boşa gidiyor. Veya onun tankından gelen salyangozlar sizin tankınızda sıkıntı yaratıyor. E, bütün emekleriniz boşa gidiyor. Bu yüzden in vitro bitkileri kesinlikle öneriyoruz arkadaşlar. İçerisinde salyangoz yok, yosun yok, hastalık yok ve dayanıklı, hepsi anaç bitkiler. Zaten biraz sonra da bu kutuları açacağız. Her bir kutudan ne kadar bitki çıktığını göreceksiniz. Bunlar anaç bitkidir. Yanında bir sürü yavruları vardır. Bunları tek tek açacağız. Bu Storin repens bitkimiz.
Bu Monte Carlo. Bu Reickeii Mini. Kırmızı ama e, birazdan açınca daha net gözükecek. Bu da Hemiantus cuba. Küba'mızda iki aydır kutunun içinde, deneme amaçlı bunu satmadım. Gördüğünüz gibi şuradan bozulmalar başlamış artık. iki aydır kutuda. Çıkması lazım artık. Ayrıca arkadaşlar in vitro bitkilerin üretimi kolay. Laboratuvarlarda bir tane kavanozdan, şöyle bir kavanozdan on altı kavanoz üretebiliyorlar. Yani daha fazla üretilebilir ama daha fazla ürettiğinizde bu sefer bu bitkinin çoğalıp satış boyuna gelmesi uzuyor. Bu yüzden bir kavanozdan on altı kavanoz çıkartabiliyorlar laboratuvarda. Ayrıca saklaması çok kolay. E, akvaryumculara özellikle öneriyorum. Neden öneriyorum? Arkadaşlar yoğurt kabı gibi bunları rafınıza diziyorsunuz güzelce. Üstünden bir tane ışık yakıyorsunuz. Şeritlek yakıyorsunuz. Ve e, gördüğünüz gibi iki aydır duranlar var. Hiçbir sıkıntı olmadan duruyor. Dükkanınıza müşteri geldiğinde de e, dükkanın görünebilir bir köşesine görsel bir akvaryum yapıyorsunuz. E, işte müşteri orada beğendiği bitkiyi gelip buradan kendisi rahatça alıp evine götürebiliyor. Evet, ameliyat malzemelerimizi de alalım şöyle. Şimdi şurada beni çıkar, beni çıkar diye bağıran bir Monte Carlo'muz var, gördünüz mü? Tepeye kadar çıkmış. Seni bir çıkaralım bakalım. Evet, bu Monte Carlo arkadaşlar, bakın. Çok güzel. Şöyle odaklarsak yukarıya kadar çıkmış. Kavanozdan taşmak üzere. Altında hiç besicil kalmamış. Bu Monte Carlo'muzu bir azat edelim önce. Bakalım ne kadar Monte Carlo çıkacak. Evet. Gördüğünüz gibi bu bir kap in vitro'dan çıkan Monte Carlo. Arkadaşlar satış boyu bu değildir. Bunu söyleyeyim. Sizi aldatmasın. Satış boyu bu değildir. Bu iki aydır kutuda duran bir Monte Carlo. Satış boyu genelde bunun bu kadardır. Yani siz büyümesini e, isterseniz kavanozdan çıkarmazsınız. Benim yaptığım gibi iki ay boyunca tutarsınız ve bu boya ulaşır. Monte Carlo'muz şöyle dursun. Şu Reickeii Mini, şunu çıkarmak istiyorum. Ya da şunu mu çıkaralım? Bu daha fazla coşmuş. Bu da gördüğünüz gibi yukarıya kadar çıkmış. Artık kapağı da değmiş. Seni de bir azat edelim. Hah. Bunu da alalım içinden. Bakalım ne kadar çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir kavanoz Reickeii Mini.
Sen de şurada dur. Bir de Staurogyne Repens çıkaralım. Bu daha bir aylık bitki arkadaşlar. Bir ay oldu geleli. Bir ay daha dursa komple kapatır. Aynen Reickeii Mini gibi yukarıya kadar taşar. Seni de bir azat edelim. Bu arada arkadaşlar bunun kapaklarını açtığınız anda artık sterilizasyonu gider. Steril olmaz ortam. Tekrar kapağı kapatırsanız e, olmaz. Jel küflenmeye, bitki bozulmaya başlar. Ben sırf siz görün diye çıkartıyorum bunları. Bunları da birazdan zaten tanklara dikeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi şu besi jeli hala yeni olduğu için, bir aylık bitki olduğu için bunda hala besi jeli var. Ama diğerlerinde jel falan kalmamış. Hepsini sömürmüşler. Bu Staurogyne Repens bitkimiz. Bakın ne kadar fazla yavrular var. Birazdan açalım onları da. Bu da burada dursun. Güzel bir görüntü olsun şöyle. Evet. Ve son olarak Hemiantus cuba. Çok sevilir ama çok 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 zor bir bitkidir. Bunu da şöyle çıkartalım. Çıkmıyor. Terk etmek istemiyor yuvasını ama artık terk etmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi çok hoş bir Hemiantus cuba. Gördüğünüz gibi şurada bozulma başlamış. Siyahlık var. Normal çünkü iki aydır kavanozda arkadaşlar. Bayağı da büyümüş. Çok hoş olmuş. Bu da şurada dursun. Çok güzel oldu. Şimdi incelemeye başlayalım. Şimdi bakalım Staurogyne Repens'ten ne kadar bitki çıkacak. Arkadaşlar böyle göründüğü gibi çok küçük bir bitki gibi gözüküyor ama bu anaç bir bitkidir. Bakın şöyle bir kısmını ayıralım. Bakın. Burada onlarca her bir dalı bir bitki düşünün. Bakın ne kadar fazla. Yani ne kadar fazla iç içe geçmiş. <laughs> Ondan fazla belki sadece şu tutamda bile yirmi tane dal vardır. Sayamıyorum ama sayalım mı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
yirmi yirmi beş civarı dal var arkadaşlar. Sadece şu tutamda bile yirmi beş civarı dal var. Yani şurada toplamda düşünün aşağı yukarı seksen ila yüz arası dal var. Bunların her birisini tankınıza diktiğinde her birisi uzayacak ve her birisi şöyle tek tek dal, dal olduğunu düşünün. iki ay içerisinde şu kadar bitkiyi tankınıza diktiğinizde çok rahat bu kadar alanı kaplar. Budamazsanız bu kadar kaplar. Budarsanız daha fazla kaplayacaktır. Reickeii Mini'ye bakalım. Bu iki aydır kapta olduğu için birazcık formu değişmiş arkadaşlar. Yapraklar küçülmüş, beslenemediği için artık. Ee, ışık aramaya çalıştığı için de sürekli boy atmış. Tankınızda böyle olmaz bu. Daha kısa kalır ışığınız kuvvetli olduğu için. Çünkü Reickeii Mini kuvvetli ışık ister. Daha kısa kalır ve rengi daha koyu olacaktır arkadaşlar. Yaprak araları da bu kadar uzun olmaz. Daha dar olacaktır. Reickeii Mini'de de görüyorsunuz. Şöyle bir tutam kopartayım daha iyi anlaşılsın diye. Bakın renge bakın. Renk açılmış, bu istediğimiz bir renk değil. Çünkü dediğim gibi iki aydır kutunun içerisinde olduğu için form değişmiş. Normalde yaprakları böyle iri olur arkadaşlar bunun. Küçüklere bakmayın. Sadece şunu anlayın diye açıyorum bunda. Bakın ne kadar fazla dal var. Bunların her birisi yavru. Her birisi yavru. Bunların her birisi sizin tankınızda büyüyüp gelişecek ve Reickeii Mini olacak. Büyüyünce Reickeii mi olacaksın sen he? Gayet güzel. Formları çok güzel. Arkadaşlar ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Tüm bu in vitro bitkileri sitemizden rahatlıkla alabilirsiniz. Ben artık üretimini bıraktım ama üreten arkadaşlarımız var. Sağ olsunlar, onlardan alıyorum. Ee, sitemizde de şu anda indirimde böyle kutu kutu alabilirsiniz. Kaplarda alabilirsiniz. Pet shop'lara da özel fiyatlar veriyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hangi konuyla ilgili video çekmemi istiyorsanız lütfen yorum atın. Ben de ona göre videolarımı düzenleyeyim. Bitkiciden herkese selamlar, keyifli hobiler. Görüşmek üzere dostlar.